Evet, şimdi Yağız'ın tamir seti var burada. Tamir setiyle beraber burada Hot Wheels'ını tamir yapacağız. Sonra birkaç tane de arabasını tamir yapacağız. Bozulan araçları var Yağız'ın.
Bunu nasıl ben koyayım?
Tamam, koyalım babacığım.
Bunu da ben yapayım mı?
Koy bakalım.
Koydum.
O neymiş ya?
Bu 60 saatti.
Tamam, burada ne var babacığım?
Bu da bu tamirci tamir.
Bir say bakalım bunları. Tamir setinde ne varmış senin?
Benim de
He, bunun adı neymiş?
bu tamir tanımada.
Ne işe yarıyor oğlum?
Bunlar tamir arabaları tamir.
Bu ne işe yarıyor?
Bu şimdi biliyor.
Ne adı ne peki?
Bunu anahtar.
Aferin babacığım. Sonra bu.
Bu çekiç.
Bununla ne yapıyorsun?
Onunla vuruyorum ben.
Tamam. Ondan sonra bu neymiş peki?
Bu pense.
Penseyle ne yapabiliriz?
Arabayı çıkıştırıyorum.
Hangi renk peki?
Bu yeşil.
Bilemedin, mavi.
Yani.
Başka burada daha bir tane çantası var.
Bu öyle kurulmaz, öyle kurulmaz.
Çantasında ne var acaba? Aa, burada da matkap mı? Bunun adı neydi ya?
Bu mutfak ses çıkarabilir.
Nasıl ses çıkartabilir?
Bu yapabilir.
Bu yapabilir. Sen şimdi bu Hot Wheels parkurunu tamir eder misin babacığım?
Bunu burada kalırsın.
Tamam. Tamir yapar mısın?
Burada kal.
Bunu tamir yap. Babacığım bak çalışmıyor ya. Bak arabayı koyuyorum ama arabayı uçurmuyor. Bak gitmiyor. Tamir eder misin oğlum?
Evet.
Tamam, hadi başlayalım o zaman. Tamir yap sen birazcık.
Bu ne?
O neydi?
Çekiç.
O zaman onunla tamir et. Hadi babacığım.
İşte bunu tamir edeyim ben.
Tamam, yapalım. Ne yapıyorsun sen orada aşkım?
Ben orada tamir ediyorum ben.
Aa, tuttun. Orası bozulmuş mu onun?
Sen oradan git.
Tamam.
O yotu ben tamir edeceğim.
Tamam, yapalım hadi. Bu senin adın ne peki?
Bu benim karım ustayım.
Yağız Usta mı senin adın? Kazım Usta. Senin adın Yağız ama.
Hı?
Senin adın Yağız ama.
Hı?
Senin adın Yağız. Sen
Ben karım ustayım ben.
Kazım Usta mı oldun sen adın?
Oldum.
Tamam, biraz da yardım edebilir miyim sana?
Yardım edeceğim.
Biraz şu çekiç de şuraya vuralım.
Hayır, hayır, sen vuramazsın.
Tamam, o zaman sen yap babacığım.
Ben çıkıştıracağım.
Tamam, sonra çekiçle de yap biraz, tamir yap.
Bu burada kalsın.
Onu tamam, bunu buraya koyuyorsun. Bunu buraya koyuyoruz.
Arabalarını tamir ederim.
Tamam, edelim hadi.
Bu şey kostümü bu kırılmış. Bak bunun kırılmış.
Kırılmış mı? Onu tamir et babacığım ya. Hadi.
Ben onu Bu kırmış şunu da göre.
Tamam, yapar mısın? Dur şunu birazcık çekeyim ben.
Sen kendine yastık al.
Değiştiremiyor musun onu? Lastik mi alayım?
Ben de al.
Tamam o zaman ben bunu götüreyim ben.
Marketten al.
Tamam, ben buna marketten lastik alayım babacığım, tamir edemiyorsan eğer. Peki bunu biraz döver misin? Ben bunu hiç sevemedim. Ama elinle değil, çekiçle döveceksin babacığım.
Ben çekiçle buldum. Nerede çekiç? Burada. Git oradan, git oradan, git oradan, git oradan. Git oradan, git oradan.
Bu bir de beton mikserinin suyu bitmiş. Bozulmuş bu. Bunu tamir edebilir misin?
Edebilirim.
O zaman tamir ediyorsun. Ha, burada tornavida da varmış babacığım. Ben de buradan yardım edeyim sana.
Sen yapma, ben tamir edeceğim.
Tamam aşkım.
Bunun da bozulmuş. Bu da bozulmuş. Sen kendine yastık al.
Lastik alayım. Tamam, bunu da götürüyorum. Ben şimdi bunlara lastik alacağım marketten. Ama bu araba, ben bu arabayı da çocukları okula götürüyorum. Bunu kesin tamir etmen lazım. Tamir yapar mısın onu?
Yapabilirim.
Bu araba hangi renkmiş oğlum?
Bu yeşil yani.
Bilemedin sen. Red.
Yak.
Hangi renkmiş red?
Yak.
Hangi renk peki?
Pink.
Bilemedin. Pink değil oğlum.
Yellow. Kırmızı.
Kırmızı, evet. <laughs>
Kırmızı.
Ha, bir tane de onun küçük kardeşi varmış aynısından.
Bak hamiyette orada. O sürüsü oldu ağlıyor dinozor.
Tamam, bir tane de mavi varmış ya. Ağlıyor mu dinozor?
Ağlıyor.
Tamam, sen bunları biraz şimdi tamir yapıyorsun.
Seni git oradan, git oradan. Allah Allah. Sen nasıl? <laughs> Bu ikisi tane olsun. Bu şey ben tamir edecektim de.
Tamam, tamir ediyorsun. Ben çünkü
Buraya koyayım. Ben oraya koyayım. Sonra tamir ederim.
sonra tamir edeceksin. Yoruldun mu babacığım?
Uyumadım ben. Şimdi ben tamir edelim. Şey, neyse bunu?
Bu tarafa koyabilirsin.
Ben tamir edeyim mi?
Et bakalım babacığım, birazcık tamir et.
Bu bozulmuş.
Bozulmuş mu oğlum?
Şu bozulmuş.
Uçuyor mu o peki?
Uçmuyor bu.
Bir deneyelim mi?
Deneyelim bakalım.
Hadi bakalım.
Aa, uçuyormuş ya. Bozuk değilmiş o.
Bozuk değil. Bozuk varmış. Bozuk kırmış. Bunun kırık. Tekeri kırık bunun. Bak. Tekeri kırık bak.
Tamam, onu ver bu. Ha,
Sen kendini yastık al.
lastik alayım. Tamam babacığım.
Al. Sen o marketten al. Yastık
Tamam, hemen gidiyorum şimdi.
Git.
Buradan şuradaki marketin çekmecesinden bir tane lastik aldım.
Oradan.
Geldim. Getirdim ha, buraya koydum.
Burada burada.
Ha, burada mı? Tamam babacığım. Aldım ben. Tamam, getirdim, buraya koydum. Hemen tak onu.
Takacağım. Bunun da tekeri kırık. Bak şunun da.
Tamam, hemen ver onu da, bir tane de onu alalım.
Mesela ne oraya yastık al.
Tamam, aldık.
Orada bekle.
Tamam.
Burada şurada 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 şurada.
Tamam, hemen oradan bir tane de bunu lastik aldım. Arabanın içine koydum, tamam mı? Sen bunları değiştir hemen babacığım.
Hı?
Sen bunları değiştir hemen. Arabanın içine koydum ben oğlum.
Bunun içine buradan bak. Burada yerde bak.
Tamam. Tamam aşkım benim.
Bunu takaldık. Taktık biz bunu.
Tamam babacığım.
Burada ne var bak. Şuna.
Ben aldım onu.
Bu kırık bak. Şu kırık yolu. Bu yolu kırık.
Kırık mı? Hemen onu çekişte tamir edelim.
Ben sanacağım. Bak. Sen bu yolda ne yaptın sen? Yolu sen. O sevmez.
Sen bunu sevmiyor musun babacığım?
Sevmiyorum şunu.
Ama çok güzel bu ya.
O.